2 gün önce Trump Netanyahu görüşmesinde birçoklarını şaşırtan diyalog bizleri hiç şaşırtmamıştır. Aynılar yine aynı yerdedirler. Ya ismiyle ya da cisimleriyle mutlaka bir aradadırlar. Erdoğan'ın dostu Trump'la yeni maceralara yelken açacağı anlaşılmaktadır. Sadece onunla değil, Netanyahu da aynı gemidedir. Şimdiden tarihe not düşüyorum. Bu üçünün birlikte poz verdiği günleri de göreceğiz. Çok zaman geçmeyecek değerli dava arkadaşlarım. Trump, Erdoğan, Netanyahu'yu aynı fotoğraf karesinde yakında göreceğiz. Bu klarnetli senaryodaki set aşklarını yakında mecburen ilan edeceklerdir, göreceksiniz. Trump'ın şahitliğinde Suriye'de el ele verecekler. Gazze'nin, Gazze'lilerin kanı üzerinde anlaşacaklar. İran'ın Amerika Birleşik Devletleri elince parçalanması üzerine ittifak edecekler. Tüm bölgeyi kupon arazi diye gören tefeci bir bezirganlıkla anlaşacaklar. Irak Türkmenlerini nasıl yapayalnız bıraktılarsa Suriye Türkmenlerini de aynı şekilde yapayalnız bırakacaklar. Trump rahibi nasıl aldıysa yeni tavizlerini de işte öyle alacak. Çakma padişah nasıl kapı arkasında el pençe divan duruyorsa emriniz başım üstüne demeye de devam edecek.